Eğer Yalova'da Zafer Partili bir belediye
Mültecilere yönelik sözleriyle her zaman gündem olan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Yalova'ya gelerek esnaf ve kurum ziyaretleri gerçekleştirdi. Sığınmacılara yönelik yine sert bir dil kullanan Özdağ, eğer Yalova'da bize oy verir, bizi seçerseniz sığınmacılara iki tane park göstereceğiz, diğer hiçbir parka giremeyecekler dedi.
Eğer Yalova'da Zafer Partili bir belediye başkanı olursa emin olun bir tane sığınmacı dükkanı kalmayacak. Hepsini kapatacağız. Eğer Yalova'da bizi seçerseniz sığınmacılara iki tane park göstereceğiz. Diğer hiçbir parka giremeyecekler. Yalova önce Yalovalılarındır. Bu ülkede askere giden, bu ülkede vergisini veren insan, insan, insan insanlarındır. Yalova'da her yaştan çocuk istediği gibi rahat sokaklarda yürüyebilecek. Zafer Partisi'ne verirseniz Yalova'da ve Türkiye'de büyük bir uyuşturucu mücadele süreci başlatacağız. Yalova'nın her sokağında futbol, basketbol, voleybol sahaları inşa edeceğiz, spor kulüpleri inşa edeceğiz ve işsiz öğretmenleri işe alacağız.